İki gün boyunca üst üste yaşanan düşüşlerden sonra 4 Eylül Perşembe günü borsada yükseliş vardı. Hisselerin genelinde alım ağırlıklı işlemler görüldü. BIST 100 endeksinde %0.85'lik bir yükseliş vardı. 10.828.93 puandan günü tamamladık. Ama Bank of America'da satış ağırlıklı işlemler gördük. Her ne kadar düşük bir miktar satış oluşmuş olsa da yükselişin olduğu bir günde satış dikkat çekici. Bank of America'nın 282 milyon liralık net satımı oldu 4 Eylül Perşembe günü yaptığı işlemlerde. Ama biz şöyle bir hangi hisseleri almış ona bakalım. İşçi birinci sırada ve çok ciddi bir alım var İşçi hissesinde. Dikkat çekici. Yarın da izlemek lazım İşçiyi çünkü gerçekten yüklü bir alım olmuş. 845 milyon 956 bin 56 liralık net alım olmuş İşçi hissesinde. Yine bir banka hissesi ikinci sırada Yapı Kredi Bankası, yine oldukça önemli bir net alım var. 565 milyon 408 bin 669 liralık. Yine üçüncü sırada Garanti Bankası var. Yani aslında yükselişi bankalar tetiklemiş diyebiliriz. 360 milyon 639 bin 607 liralık net alım var. Kardemir'de de 185 milyon 677 bin 701 liralık net alım var. Kuyaş Yatırım'da 131 milyon 785 bin 884 liralık net alım var. Katılım Evim'de 103 milyon 937 bin 530 liralık net alım var. Tera Yatırım'da, Tera Yatırım Menkul Tera hissesinde 89 milyon 467 bin 583 liralık net alım var. CVK Maden İşletmeleri hissesinde 81 milyon 425 bin 80 liralık net alım var. Enerya Enerji hissesinde 76 milyon 45 bin 939 liralık net alım var. Bin Yatırımlar Holding'de 73 milyon 86 bin 937 liralık net alım oldu. 4 Eylül Perşembe günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde Viop'ta küçük bir artıda gitti. Yani yarın da sınırlı bir iyimserlikle, sınırlı bir pozitif seyirle güne başlayabilir ama burası Türkiye, her an siyasetin bir müdahalesi de gerçekleşebilir. Ama şu anda eğer koşullar değişmezse yarın sınırlı bir iyimserlikle borsanın başlayacağını düşünebiliriz. Banka hisselerini takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Özellikle İşçi, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası gibi özel sektör bankacılığına dikkat etmekte fayda var. Takip etmek yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu kısa vadede Yatırım tavsiyesi değil, izlemekte fayda var diyorum. Borsada böyle çok ciddi bir yükseliş için de beklememek lazım. 10.750'nin üzerinde durmamız olumlu ama maalesef 11.000 psikolojik sınırının altına düştük. Oralarda seyrediyoruz. Borsanın bir yön bulmasını bekliyor olacağız.